Merhaba arkadaşlar, Samet Hoca ile Kimya Dersleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız gelişmelerden faydalanabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün onuncu sınıf e, kimya dersinin dördüncü ünitesi asitler, bazlar ve tuzlar konusuna başlayacağız. E, şimdi ilk olarak asit tanımından başlayalım. Asitler suda çözündüğünde hidrojen artı veya hidronyum. Bunun adı hidronyum arkadaşlar. Hidronyum diyelim. Hidronyum iyonu veren maddelerdir. Suda çözünme denkleminden kısaca bahsedelim. Ee, bir asit yazıyorum. H C L yani hidroklorik asit. Suya atıldığında suda hidrojen artı artı klor eksi şeklinde iyonlaşır. Şuraya suda ve suda yazdığımızda bu şekilde iyonlaşma denklemini yazabiliriz. Veya bu denklemin içine suyu yazarsak H C L artı H iki O bu şekilde yazarsak ee, şöyle olacak. H üç O artı artı klor eksi şeklinde. Bakın e, hidrojen iyonunu suya veriyor. Bakın hidronyum dediğimizdeki kasıt da budur arkadaşlar. Suda çözünme denklemi bu şekilde. E, suda çözündüğünde hidrojen iyonu verecek. Unutmayalım arkadaşlar. Şimdi asitleri biz şöyle tanımlarız. Asit dediğimiz madde hidrojen olacak. Yanında da ametal olabilir. Böyle asit yapabiliriz. Hidrojen olacak. Yanında kök olacak. Hani çok atomlu iyonlardan bahsediyorum. Nedir onlar? Bir kısaca değinelim. Ametal mesela yedi A grubu. yedi A ametaldir değil mi? Hidrojen yanına mesela flor yazdım. Hidrojen yanına klor yazdım. Hidrojen yanına brom. Hidrojen iyot yazdım. Bakın bunların hepsi birer asittir. Mesela e, H hidrojen altı A grubu da e, ametaldir. H iki O mesela asit değil. H iki S bir asittir. Mesela e, başka ne var bununla alakalı? Yok herhalde. Evet, mesela isimlerine gelelim bunların. Hidroflorik asit. Bunun adı hidroklorik asit. Bunun adı hidrobromik asit. Bunun adı da hidroiyodik asit olarak adlandırılır. Şunun adı da H iki S'de sülfür asidi.
Sülfür asidi diye adlandırılır. Şimdi hidrojenin yanına kök gelmesiyle bakalım. Hidrojenin yanına kök geldi. Nedir? Siyanür bir köktür, değil mi? Hidrojenin yanına nitrat geldi. Hidrojenin yanına mesela karbonat geldi. Hidrojenin yanına sülfat geldi. Hidrojenin yanına fosfat geldi. Bakın bunların hepsi birer asittir. Bunun adı siyanür asidi. Bunun adı nitrik asit. Bunun adı karbonik asit. Kolada bulunan asit arkadaşlar. Bunun adı sülfürik asit. Bunun adı da fosforik asit. Tabii e, yüzlerce asit çeşidi var arkadaşlar. Bizlerin bilmesi gerekenler böyle minimum seviyede vermek istiyorum. Bir de bunların özel isimleri olanları vardı. Mesela şuna biz kezzap diyorduk. Buna ne diyorduk? Zaç yağı. Burada özel isimleri olan. Hidroklorik asite şuraya yazayım arkadaşlar. Hidroklorik asit de tuz ruhuydu değil mi? Evet, bu şekilde e, kısaca asitlerden bahsedelim. Bir de e, tesir değerliği vardır. Tesir değerliği. Bu tesir değerliği dediğim şey e, suya verdikleri hidrojen iyonu. Asitler için suya verdikleri hidrojen iyonu. Mesela şuraya bakarsanız hepsinde bir tane hidrojen var. Hidroklorik asit suya bir tane hidronyum, yani bir tane hidrojen verir. Bunların tesir değerliği birdir. H iki S, H iki S sülfür asidinin tesir değerliği iki. Mesela bunlar suda çözündüğünde bunların tesir değerliği birdir. H iki C O üç, bakın iki tane hidrojenleri var. Bunlar suya ne verecektir? İki tane e, hidrojen iyonu verecektir. Mesela bu da suya e, üç tane hidrojen iyonu verecektir. Şimdi boş bir kağıt alayım. Şurada e, bir şey daha söyleyeceğim size arkadaşlar. E, asit görünümlü değil fakat asit özelliği gösteren. Mesela C H üç C O H C O. Bunları hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şu sirke asidi, bu da karınca asidi. Hatta bu formik asit, bu da asetik asit.
diye adlandırılıyordu hatırlıyorsanız. Bunların iyonlaşma denklemlerini şöyle yazabiliriz. Bu suda şuradaki hidrojenleri, yani şuradaki sondaki C O H'un sonundaki hidrojenleri, bunlar C O H'lu asitlerdir. Böyle baktığınızda baz gibi durur ama asittir bunlar. C H üç C O O eksi asetat kökü artı H artı şeklinde iyonlaşır. Bu da suda H C O format kökü artı hidrojen. Bakın bunları verdiği için asit özelliği gösterir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sayfaya geçebiliriz. Bazlara gelelim. Bazlar suda çözündüğünde hidroksit, hidroksit iyonu veren maddelerdir. Ee, mesela bazı tanımak için şöyle diyeceğiz. Metal yanında O H olursa metalin, biz bunları asit olarak, şey baz olarak adlandırıyoruz. Nasıl? Ee, mesela bir A grubu lityum hidroksit, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit. Mesela iki A'ya geçtim. Magnezyum hidroksit. Şöyle şuraya iki geliyor. Neden? Bunun üzerindeki artı iki buraya geçiyor. Burada bir var. bir de buraya geliyor arkadaşlar. Mesela kalsiyum hidroksit. Başka bir tane yazalım. Demir üç hidroksit. Mesela geçiş metalleri de olabilir. Bakın bunların hepsi birer bazdır. Sodyum hidroksite biz sut kostik diyoruz. Potasyum hidroksite potas kostik diyoruz. Bakın buradaki olay şudur aslında. Bunların tesir değerliği de suya verdikleri O H sayısı kadardır. Bunun tesir değerliği eşittir birdir. Bir tane O H verir suda, suya. Magnezyum hidroksit ve kalsiyum hidroksit bunun tesir değerliği eşittir ikidir. Demir üç hidroksitin tesir değerliği ise üçtür arkadaşlar. Bir de şu var, O H içermeyen fakat suda çözündüğünde O H veren önemli bir bazımız var. Nedir bu? Amonyak. Amonyak bir bazdır. Ee, ve suda çözünme denklemi N H üç artı H iki O, suya attık diyelim. Suya attığımızda neyi veriyormuş? O H eksiği veriyormuş. E ne kaldı geriye? Hidrojenin biri buraya geçti. Yani onu oluşturan, pardon dört yazıyorum. Onu oluşturan iyonu amonyum iyonunu verecektir. Bu da zayıf bir bazdır arkadaşlar. Buradakiler kuvvetli bazlar baktığımızda. Bu da zayıf. Demir üç hidroksit de zayıftır. Ee, şimdilik asit ve bazlarla alakalı söyleyeceklerim bunlar.
Ee, tesir değerlerinden bahsettim. Tamamdır. Şimdi gelelim indikatörlere. İndikatör nedir? İndikatör belirteçtir arkadaşlar. Bir çözeltinin asidik ya da bazik olduğunu anlamamıza yarayan boyar maddelerdir. Mesela sizin bildiğiniz indikatör ortaokul yıllarından beri turnusol kağıdıdır. Turnusol kağıdı asidik ortamda farklı, bazik ortamda farklı renk alır. Mesela asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda mavi rengi aldığı için bu şekilde indikatör olarak adlandırılır. İndikatörleri biz ikiye ayırırız. Doğal indikatörler. Mesela çay bir doğal indikatördür. Çayın içerisine asit, mesela limon sıktığınızda rengi ne oluyor? Açılıyor. Baz eklediğimizde rengi koyulaşır. Kırmızı lahana suyu mesela, o da e, salata yaptığınızda kırmızı lahana suyuna ne yapacaksınız? Sirke veya limon suyu döktüğünüzde rengi pembeleşir. Baz eklediğimizde ise daha da koyulaşır, mor renge kadar gider. Kara üzüm suyu da aynı şekilde. E, asidik ortamda pembe, bazik ortamda e, mor rengini alacaktır. Bir de kimyasal indikatörler vardır laboratuvarda kullanılan. Bunların ne renk verdiği bizim için önemli değil. Bir tek turnusolu bilmemize gere- hani bilmemize gerek var. Kırmızı dediğim renk asitte, mavi ise bazik ortamda alır. Metil oranj, fenolftalein, bromtimol mavisi ve turnusol dediğimiz maddeler kimyasal indikatörlerdir. Farklı indikatörler de vardır. En çok kullanılanları almaya çalıştım buraya. Gelelim pH kavramına. pH biliyorsunuz ortaokuldan beri bildiğiniz bir bilgi. Asitlerin pH'i yediden küçük, bazların ise yediden büyük. Nedir bu pH dediğimiz şey? pH çözeltinin hidrojen iyonu derişimine bağlı olarak aldığı değerdir arkadaşlar. on birinci sınıfın sonunda göreceğiz bu kavramı. Şöyle olacak. pH dediğimiz şey sıfır ile yedi aralığında asidik, yedi ile on dört aralığında bazik. Mesela bizim bildiğimiz bütün asitler, günlük hayatta kullandığımız asitler sıfır yedi aralığında. Limon, sirke, mide suyu, mide öz suyu, e, gazoz, domates, süt, elma, çilek, üzüm, yoğurt hepsi nerededir arkadaşlar? pH sıfır ile yedi aralığındadır. Peki yedi ile on dört arası baz olduğuna göre mesela yemek sodası. Yemek sodası dediğimiz şey E, nedir? Kabartma tozu aslında. Brokoli mesela, amonyak, sabun, çamaşır suyu, lavabo açıcı, diş macunu, içme suyu, kan hepsi yedi ile on dört aralığında. Mesela içme suyu yedi sekiz aralığında değil mi arkadaşlar? İçtiğiniz şişelerin üzerindeki etikete bakarsanız yedi nokta iki, yedi nokta altı gibi değerler alır. Kan da aynı şekilde bazik bölgededir.
Eğer bir çözelti pH yediden küçükse asit, yediden büyükse baz, yediye eşitse nötr. Nötr olanlarda saf su ve sodyum klorür tuzu bizim nötr e, pH'a sahip olan maddelerimizdir. Şimdi gelelim asitlerin genel özelliklerine. Asitlerin genel özellikleri bir. Tatları ekşidir. Limon aklınızda kalsın. Suda çözündüklerinde hidrojen iyonu verirler. Zaten tanımı buradan geliyordu. Bakın hidroklorik asit suda çözündüğünde ne yaptı? H artı ve klor eksi iyonunu verdi. Sulu çözeltileri elektrolittir. Elektrolit demek elektrik akımını iletir demektir arkadaşlar. Elektrik akımını ileten, aslında şunu da baştan söyleyeyim. Asitler, bazlar ve tuzların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Unutmayın, üçü için de ortak. Yani ortak diyelim asit, baz ve tuzlar için e, söyleyebiliriz. Mavi turnusolu kırmızıya çevirirler. Evet, asitler mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Aşındırıcıdırlar. Mesela tuz ruhunu düşünün. Ellerinize değdiğinde veya elinize geldiğinde aşındırıcı etkileri vardır. Tahriş edicidir. Evet. Bazlarla nötralleşme tepkimesi verirler. Nötralleşmeyi ele alacağım e, tepkimeler konusunda. Burada sadece özellik olarak bilelim. Asit baz tepkimelerini biz tuz ve su açığa çıkıyorsa nötralleşme diyorduk kimyasal tepkimeler bölümünde. Aktif metallerle tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Burası bizim için çok önemli arkadaşlar. Sorularda göreceğiz birazdan. Karbonatlı bileşiklerle karbondioksit gazı oluştururlar. Mesela buna şöyle bir örnek vereyim. Ee, bizim midemiz asidik ortam. H C L. Ve e, akşam yemeğinden sonra soda içtiğinizde soda neydi? Sodyum bikarbonat. Evet, bu iki çözelti karıştığı zaman ne olacaktır? Yani soda içtiniz, mideniz hidroklorik asitli ortam. Ee, ne meydana gelir? Tuz oluşur. Artı karbondioksit gazı açığa çıkar. Artı su oluşur arkadaşlar. Bakın şu karbondioksit gazı. Ne oluyor? Soda içiyorsunuz. Bir gaz çıkışı oluyor değil mi? İşte o gaz çıkışı, üst taraftan gaz çıkışı. Bir gaz çıkışı olduğunda e, bilin ki karbondioksit gazı midenizden ağzınıza doğru çıkmıştır diyebiliriz. Ve orada yer açılmıştır. Midenizin pH'ı bakın nötralleşti, nötr hale geldi diyebiliriz. Midenizdeki yanmaları giderebilirsiniz. Hatta şunu da söyleyeyim. Mesela e, mide ilaçları, mide ağrılarına gel, hani iyi gelen ilaçlar mesela magnezyum hidroksit gibi Bazları içerir arkadaşlar. Bakın neden? Çünkü mideniz asidik ortam, daha da asit fazlaysa yanma meydana gelir. O yüzden e, bazik ilaçlar kullanılır. İçerisinde baz vardır. Gelelim bazların genel özelliklerine. Bazların tatları acıdır. Yani hepinizin ağzına sabun kaçmıştır değil mi? Mesela o sabun tatları acı. Suda çözündüklerinde O H eksi iyonu verir. Zaten tanımından geliyor. Bakın sodyum hidroksiti suya attığımızda O H eksi hidroksit iyonu verir. Sulu çözeltileri bunların da elektrolit. Cilde kayganlık hissi verir. Sabundan aklınızda kalsın. Elinize sürdüğünüzde, bu ara çok yıkıyorsunuz malum koronadan dolayı. Cilde kayganlık hissi verir. Elleriniz tahriş olmuştur. Evet bakın benimle mesela çatlamaya başladı yıkamaktan. Kırmızı turnusolu maviye çevirirler. Evet, mavi bizim bazların rengidir. Asitlerle tepkimeye girerler. Biz buna da nötralleşme tepkimesi diyoruz. Amfoter metallerle hidrojen gazı oluştururlar. Tabi e, kuvvetli bazlar bu tepkimeyi oluşturur. E, amfoter metallerin de e, hepsini ezberlemek, bilmek zorundayız aslında. E, kısa bir yol söyleyeyim. E, benim sana aldığım papuçları çarık mı zannettin diye kodlayabilirsiniz bunları arkadaşlar. Benim sana aldığım papuçları çarık mı zannettin? Evet. Gelelim asit ve bazların suda iyonlaşması. Suda nasıl iyonlaşır? Bunların hepsinin üzerinde H iki O var. H iki O ekledik buraya. Ne oldu? Hidrojen artı, klor eksi. Mesela bu da asit değil mi? Asit olduğu için suda nasıl iyonlaşacak? E, H artı S O dört sülfat eksi iki. Bu iki buradan gelmiş arkadaşlar. Hatta burada iki tane hidrojen var. Burada da iki tane hidrojen olmak zorunda denk olması için. Bu cohlu bir asit. Cohun ucundan kopuyordu. Yani C H üç C O O eksi artı H artı. Eğer ben bu suyu içeride gösterirsem ne oluyordu? C H üç C O O eksi artı H üç O artı şeklindeydi değil mi? Ben burada gösterirsem şuradaki hidrojen geliyordu. Suyun yapısına katılıyordu. Suya hidrojen veriyordu aslında. Bu nasıl oluyordu? Sodyum, bakın bu bir baz değil mi? Metalin yanında O H var. Sodyum artı O H eksi şeklinde. Bu da bir baz. Kalsiyum hidroksit. Kalsiyum artı iki artı iki tane O H eksi. Neden? Hidrojen ve oksijen sayısı iki olduğu için buraya yazıyoruz. N H üçü suya attığımızda amonyum iyonunu veriyordu. Artı O H eksi iyonunu. Bakın bir baz olduğu buradan anlaşılmalıdır.
Gelelim oksitler konusuna. Oksit dediğimiz zaman biz şunu anlayacağız. Oksijen eksi iki ile oluşturulan bileşiklere biz oksit deriz. Mesela az önce ee, su bileşiği bir oksittir aslında. Değil mi? Oksijen eksi iki yüklüdür orada. Bildiğimiz bütün oksijenli bileşikler üç aşağı beş yukarı oksittir. Süperoksitler ve peroksitler vardır onların haricinde. Bunlar bu şekilde sınıflandırılır. Oksit dediğimiz zaman asit oksit. Asit oksit şudur. Ametalin yanına, ametalin yanına oksijen gelecek. Fakat bu oksijen zengin olacak. Ne demek istiyorum? Ametalin oksijence zengin bileşikleri. Mesela azot bir ametal. Oksijence zengin. Oksijen sayısı yanındaki ametalin sayısından büyük olacak. Mesela karbon bir ametaldir. Karbondioksit. Mesela kükürt dioksit. Kükürt trioksit. Bakın oksijen sayıları hep fazla zengin değil mi? Biz bunlara asit oksit deriz. Neden asit oksit deriz? Bunlar e, hepsine şöyle artı diyelim. Su ile tepkimeye girdiklerinde asitlerini verir. O yüzden asit oksit deriz. Mesela N O iki, e, karbondioksit, S O iki, S O üç. Mesela karbondioksit yapalım. H iki C O üç oluşturur. Neydi? Kola asidi, karbonik asit. Bunların hepsi N O iki neyi oluşturur? H N O üç ve H N O ikiyi oluşturur. Bu S O iki ve S O üç de bunlar da suyla H iki S O dört, H iki S O üç gibi bileşikleri oluşturur. Bunlar da bakın hepsi asittir. Asitlerin bildiğimiz tüm özelliklerini gösterir bu asit oksitler. Yani sulu çözeltileri. Gelelim nötr oksitlere. Şöyle ayırayım buradan. Nötr oksitler. Bunu da şöyle ayıracağım. Şuraya sığdırmaya çalışacağım. Nötr oksit dediğimiz, e, bileşikler ametal ve oksijen fakir yanında. Yanındaki oksijen fakir. Oksijence fakir olacak. Mesela N iki O ametal ve oksijen, bakın sayısı küçük değil mi oksijenin? Yani mol sayısı. Mesela N O, bu da nötr bir oksittir. Karbon monoksit. Bunların hepsi nedir? Nötr oksittir. Nötr oksitler ne asitlerle ne de bazlarla tepkimeye girmezler. Ama asit oksitler baz oksitlerle, hatta bazlarla tepkimeye girerler. Asitlerin tüm özelliklerini gösterdikleri için unutmayalım. Gelelim bazik oksitler. Bazik oksitlerde metal Yanında oksijen olduğunda bazik oksit gözüyle bakalım. Mesela lityum oksit, potasyum oksit, ne var? Sodyum oksit, magnezyum oksit, kalsiyum oksit. Bunlar su ile tepkimeye girdiklerinde H iki O ile tepkimeye girdiklerinde ne oluşturuyormuş? Baz oluşturuyormuş. Mesela kalsiyum oksit artı H iki O tepkimeye girdiği zaman kalsiyum hidroksit bazını oluşturur. Bakın bir baz. Bu magnezyum hidroksiti, sodyum hidroksiti, potasyum hidroksiti, lityum hidroksiti gibi bazlarını oluştururlar arkadaşlar. Bunlar bizim bazlarımızın tüm özelliklerini gösterir diyebiliriz. Hani bazı sulu, sulu çözelti sorularında sorulabilir bunlar. Ee, birazdan karşımıza çıkacak. Evet. Şimdi gelelim ee, örneklere. Aşağıdaki maddelerden hangileri suda çözündüğünde pH küçüktür? Şöyle alayım arkadaşlar. Diğer soru kafanızı karıştırmasın. pH küçüktür yedi olur. Maddeleri suda çözeceğim. pH yediden küçük olacak. pH yediden küçük olan kimdir? Asittir. Hangisi asidik özellikte olur sulu çözeltisi onu soruyor. Kalsiyum oksit. Bakın bir oksit bileşiği, yanında metal var. O zaman bu baziktir. Karbondioksit, karbondioksit ametal, ametalin yanında oksijen zengin mi? Evet, o zaman asidik özellik gösterir. H iki S O dört zaten sülfürik asitti. E, bu nedir arkadaşlar? Yapıda O H var, baz, değil mi? Hayır, baz değildir. Nedir? Yapısı aslında asetik asit, yani sirke asidine benziyor. O yüzden asittir. Bakın bu da formik asit. Unutmayın, yapıda O H var ama sizi kandırmaya çalışacaklar bu şekilde. Bakıyorum C H üç O H. Bakın bu da metil alkol, metil alkol, etil alkol. Bunlar e, nötr özelliktedir. Şöyle nötr diyelim. E, N iki O ne? Azot dioksit değil mi? Şey, diazot monoksit. E, bu bileşik oksijen var. Oksit bileşiği, yanında metal var ama fakir değil mi? Bur- buradaki bir oksijenin sayısı o zaman nötr maddedir. Asidik özellikte olanlar şöyle artı koyuyorum yanına. Bunlar asidik özellik gösteren maddeler. Gelelim diğer soruya. Diğer soruda aşağıdaki maddelerden hangileri suda çözündüğünde kırmızı turnusolu maviye dönüştürür? Kırmızı turnusolu maviye dönüştürenler kimdi? Bazdı. Hangisi bazdır diyor. Metal değil mi? Potasyum. Yanında oksijen var. Metal oksitlere biz ne demiştik? Bazik oksit demiştik. C iki H beş O H etil alkol. Bakın etil alkol, alkoller nötrdü burada. Ee, nerede o? Metil alkolü de nötr olarak işaretlemiştik değil mi? Şurada.
Nötr. Buraya geldim. C H üç C O nedir? Asetik asittir. O yüzden asidik özellik gösterir. Bakın metalin yanında O H var. Bazik özellik gösterir. Amonyak susuz bir bazdır. Yani yapısında O H yoktur. Bazik özellik gösterir. O zaman baz olanlar şu üç tanesi diyebiliriz. <clears throat> Evet, gelelim diğer soruya. Diğer soru da şu arkadaşlar. Diyor ki yandaki şekilde gazlar A borusundan yollanmaktadır. Buna göre e, birinci kapta tutulan gazlar, ikinci kapta tutulan gazlar, B'den geçen gazlar, C'den çıkan gazlar. Şuraya boruya A demiş, B demiş, C demiş. Yani demiş demeyelim, <laughs> ben yazdım bu soruyu. Şöyle yapalım. Buradan bir, yollanan gazların türünü bulalım. Sonra çözeltilerin türünü bulalım. Zaten asitle baz tepkimeye girecek. Asit ve baz orada tutulur. Değil mi? Şimdi bakalım. Buradaki N H üç neydi? Bazdı arkadaşlar. N O nötr oksitti. Karbondioksit oksijence zengin asit oksitti. Helyum soy gaz, yani bunlar da nötr maddelerdir arkadaşlar. Tepkimeye girmez. Şimdi bunların türünü bulduk. H C L nasıl bir çözeltiymiş burası? Asit çözeltisi. Sodyum hidroksit, bu da baz çözeltisi. Şimdi ben buradan gazı yolluyorum. A borusundan hepsi geçti, geldi çözeltiye. Bu çözeltiye geldiğinde asit, asit kimi tutar? Bazı tutar. N H üç burada tepkimeye girdi. Birinci kapta tutulan gaz kimmiş? N H üçmüş. Onu yazdım buraya. Sonra ne oldu? Tepkimeye girmeyenler buradan geçti, buraya gidiyor. B'den geçen gazlar. B'den kim geçiyor o zaman? Diğerleri geçiyor. N O geçer, değil mi? N O geçecek. Sonra kim geçecek? Asit oksit olan karbondioksit. Sonra helyum. İkinci kapta kim tutulur? Burası baz. Burada tutulacak olan asit. Asit kim olacaktır? Asidik özellikte olan karbondioksit gelmişti buraya. Karbondioksit burada tutuldu. O dışarıya gidemez. Kim gider dışarıya? Nötrler. C'den çıkan gazlar kimlerdir? Nötr olanlar N O ve helyum olmak üzere bu gazlar C'den çıkacaktır. Evet arkadaşlar, e, ikinci bölümde devam edeceğim. Mutlaka izlemeye devam edin. Çünkü e, daha asit, baz ve tuzlar bitmedi. E, tepkimelere geçeceğim. En önemli yerler oralardan sonra başlıyor artık. Bunlar genel özelliklerle alakalı konulardı. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.